Merhaba güzel insanlar. Bugün size çok güzel bir evlilik hikayesi anlatacağım. Kızımız henüz 15 yaşındadır. Dünyalar güzelidir. Babası varlıklı tanınmış biridir. Babası en az 3 ülkeyle dış ticaret yapan 3 tane büyük çiftliği olan varlıklı bir insandır. Babası 3 kere evlilik yapmış, 3. eşinin 3. çocuğudur kızımız, güzel insanlar. İşte bu 15 yaşındaki dünyalar güzeli kızımıza bir dünürcü gelir. 3 kere isterler anne babasından ama aile vermek istemez. Nedeni de şudur güzel insanlar. Dedim ya, kızın babası 3 ülkeyle dış ticaret yapan, 3 tane büyük çiftliği olan bir insanken gelen dünürcünün çocuğu sadece 3 lira maaş alan sıradan basit bir memurdur. Aile vermek istemez. Özellikle kızın annesi 3 lira maaşla benim kızıma nasıl bakacak? Bir de memur tayin olur, oradan oraya gider, ben kızımı özlerim, vermek istemiyorum der. Araya hatırlı kişiler girer ve bu evlilik gerçekleşir. Evliliğin ilerleyen yıllarında bu kızımızın 3 kızı 3 de erkek çocuğu olur. Evlendikten sonra taşındıkları 3. evde 3. erkek çocuğunu doğurmuştur. Ve o çocuk, biliyor musunuz güzel insanlar, bu topraklarda Selçuklu ve Osmanlı'dan sonra 3. devlet olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuracaktır. Ve o çocuk Mustafa Kemal Atatürk'tür. Kızımızın adı Zübeyde Hanım, eşi ise Ali Rıza Efendi'dir. Evet güzel insanlar, siz siz olun, insanları varlıklarıyla sorgulamayın. İlerisini, yarını Allah biliyor neyle karşılaşacağımızı. Düne kadar 3 tane çiftliğim var, 3 tane büyük yerle ticaret yapıyorum. 3 lira maaş alan adama mı kızıma vereceğim diyen Feyzullah Efendi'nin kızına verdiği adamdan Atatürk doğmuştur. Artık gerisini siz düşünün. Bilginin ağırlığı olmaz. Sevgiyle kalın.